Edip Bey'in bu şekilde intihar etmiş olması tıbben de mümkün değil. Kendimi vebal altında hissediyorum. Katili hala dışarıda olabilir.
Bana öyle bakma abi. Bakma öyle. Yemedim yetim hakkı. Öyle bakma.
Doğduğumda kulağıma okunacak ezanı bile bana çok gören babamın selasını veriyorum.
Edip Bey'in intihar ederek ölmediğini ikimiz de biliyoruz, öyle değil mi Monsieur Galip?